Ömer Seyfettin. Forsa. Kara Memiş 70 yaşındaydı. Ancak o yaşından çok daha yaşlı görünüyordu. Çünkü tam 40 yıldır bu adada esirdi. Memiş her gün güneş doğarken kıyıya gidiyor, o büyük kayanın üzerine oturuyor ve saatlerce ufka bakıyordu. Gözlerini mavi denizden hiç ayırmıyordu. 40 yıl önce o güçlü ve korkusuz bir kaptandı. Türk denizlerinde fırtınalar gibi esiyordu. Fakat bir gün gemisi battı ve düşmanlar onu yakaladı. O günden beri bu adada yaşıyordu. Artık zincirleri yoktu ama vatan hasreti onun en büyük zinciriydi. Memiş her rüyasında vatanını görüyordu. Rüyalarında gemisine biniyor, Türk bayrağını dalgalandırıyor ve düşmanlarla savaşıyordu. Uyanınca ise yine o soğuk kayada yalnız başına olduğunu anlıyordu. Kendi kendine şöyle söylüyordu. Allah'ım, ölmeden önce bir kez daha Türk bayrağını görsem, vatanımın kokusunu bir kez daha alsam, o zaman huzur içinde ölebilirim. Bir gün yine kayanın üzerindeydi. Hava çok sıcaktı. Ufukta aniden beyaz yelkenler belirdi. Memiş gözlerine inanamadı. Acaba hayal mi görüyorum diye düşündü. Dikkatle bakmaya başladı. Gemiler yaklaşıyordu. Bunlar düşman gemisi değildi. Bunlar o eski, muhteşem Türk gemileriydi. Memiş'in kalbi yerinden çıkacak gibi atmaya başladı. Yere kapandı, toprağı öptü ve ağlamaya başladı. Şükürler olsun, geldiler, beni kurtarmaya geldiler. Gemiler kıyıya yanaştı. Sandallarla askerler karaya çıktı. Askerlerin kıyafetleri, silahları, konuşmaları, her şey o kadar güzeldi ki. Memiş askerlere doğru koştu. Bir asker sordu. Sen kimsin ihtiyar? Burada ne yapıyorsun? Memiş cevap verdi. Ben bir esirim evlat. 40 yıldır sizi bekliyorum. Askerler şaşırdı. Bu yaşlı adamı alıp kaptanın yanına götürdüler. Kaptan genç ve güçlü bir beydi. Adı Turgut'tu. Turgut Bey yaşlı adama dikkatlice baktı. Bu adam ona çok tanıdık geliyordu. Baba, dedi Turgut Bey, senin adın ne, nerelisin? Yaşlı adam başını kaldırdı. Benim adım Kara Memiş. Ben eski bir kaptanım.
Turgut Bey'in yüzü bembeyaz oldu. Gözleri doldu. Yerinden kalktı ve yaşlı adamın ellerine sarıldı. "Baba" diye bağırdı. "Sen benim babamsın. Ben senin oğlun Turgut'um. Annem bana hep seni anlattı." Karamemiş şok içindeydi. Karşısındaki bu güçlü kaptan onun 40 yıl önce beşikte bıraktığı küçük oğluydu. Baba ve oğul birbirlerine sarıldılar. Askerler de ağlıyordu. Turgut Bey babasının elini öptü ve şöyle dedi. "Artık bu adada kalmamalısın. Bizimle gelmelisin baba. Vatanımıza, evimize dönmeliyiz. Geminin en güzel köşesi senindir." Karamemiş son kez adaya baktı. Yıllardır oturduğu o taşa veda etti. "Gidelim oğlum" dedi. "Artık ölsem de gam yemem. Çünkü vatanıma dönüyorum." Gemi rüzgarla dolan yelkenlerini açtı ve mavi denizde süzülmeye başladı. Karamemiş oğlunun yanında hayatının en mutlu uykusuna daldı.